Merhaba çocuklar. Bugün sizinle matematik, matematik dersimizde geometrik cisimleri işleyeceğiz. Çocuklar, gündelik hayatta gördüğümüz varlıkların hepsinin belli bir şekli ve şemali vardır. Bunların matematikteki kavramı geometri çocuklar. Şimdi örneğin evimizin çatısı, penceremiz, kapımızın şekli, tahtamızın şekli hepsi çocuklar birer e, kendine ait bir geometrisi bir şekli vardır. İşte bunları matematikte neyle adlandırılır onu öğreneceğiz çocuklar. Şimdi ilk başta çocuklar çemberle devam edelim. Çocuklar, bu şeklimizin adı çember. Çocuklar, bu çember tamamen yuvarlak bir top gibidir. Yalnız bu çemberin toptan fark, toptan farkı var. Top genelde içi havayla doldurulmuş. Yani içi bir şekilde bir havayla dolu mu? Ama bu çember genelde siz bir halkayla çember oyunu oynarsınız, böyle belinizde sallarsınız. İşte bu çember onu temsil eder. Yani içi bu şekilde boş. Çocuklar, bun, bunun bu şeklin bir kenarı var mı? Kenarı yok çocuklar. Peki bu şeklimizin köşesi var mı? Belli bir köşesi de yok çocuklar. Neden bunu söylüyorum? Belli bir kenarı ya da köşesi yok. Şimdi çocuklar bu küre şeklindeki örneği evde hazırladım, kağıtlardan hazırladım küre şeklindeki örneği görelim. Çocuklar hepsi yuvarlak. Şimdi belli bir yeri kenar alamıyorum. Neden? Çünkü buraya kenar alsam burası da onunla aynı. Ya da diğer her yer aynı. Tam yuvarlak çünkü belli bir kenar yok. Örneğin köşesi. Her yeri köşe alabilirsin. Her yerine köşe diyebiliyorsun yani. Örneğin burası yuvarlak, köşesi yok. Yok. Hepsi tamamen yuvarlak olduğu için belli bir kenarı ve köşesi yok. Şimdi çocuklar çember için ne dedik? Kenarı yok, köşesi yok. Çocuklar bu şeklimizin üç boyutlu, yani gündelik hayatta bu şeklimizin üç boyutlu şekli nasıl diyebiliriz? Örneğin bir top. Çocuklar bak bu top içi dolu. Tüm kenarları yayvan, yani bu şekilde düz olan şeklimiz. Bir karpuz. Şimdi bu çemberle küreyi karşılaştıralım çocuklar. Çocuklar dediğim gibi çemberin böyle içi boş. Hatta daha büyük yapayım çocuklar. Çember. Çocuklar bunun gündelik hayatta yine aynı şekil, yalnız gündelik hayatta daha gerçekçi örneğini temsil eder bir top. Mesela çocuklar buraya bir top yaptım.
Bu çember çocuklar. Bakın içi boş. Sadece kenarında bir çizgisi var. Yalnız kürenin her yer içi de dolu. İşte bu şeklimizin adı küre. Kürenin de bir kenarı ve bir köşesi yok yine. Çemberin de kenarı ve köşesi yok. Çocuklar bakın görselimizde dünyamızın şekli. Dünyamız tamamen yuvarlak, bir kenarı ve köşesi yok. Küre. Bakın yine bir kağıt yaptım, bir top. Bunun da bir köşesi ve kenarı yok. Çember bunun dolu olan hali küre çocuklar. Başka bir şeklimizle devam edelim çocuklar. Çocuklar bu geometrik şeklimizin adı kare. Kare ne demek çocuklar? Kare bir, iki, üç, dört tüm kenarları eşit çocuklar. Tüm kenarlar eşit. Kenar dediğimiz çocuklar, kenar, burası kenar, burası kenar, burası da kenar çocuklar ve burası da kenar. Şimdi çocuklar karenin kaç kenarı var diye sorduğumuzda sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Kaç tane kenarı varmış? dört tane kenar var. Peki çocuklar bunun kaç tane köşesi var? Köşe çocuklar şu kenarların birleştiği noktalar köşe oluşturur. Bir köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe ve dördüncü. Çocuklar bu kenarların birleştiği noktalar köşeyi oluşturur çocuklar. Köşe, bakın yine kenarlar birleşti, köşe oluşturdu. Kenarlar birleşti, köşeyi oluşturdu çocuklar. Ve burada da iki kenar birleşti, neyi oluşturur çocuklar? Köşe. O zaman şey, kaç tane köşe var çocuklar? bir, iki, üç, dört tane de ne var? Köşe var. Şimdi çocuklar yine dediğim gibi bugün de sadece kenarlarını çizdim. Şeklimizin adı karedir. Peki bu kare gündelik hayatta nasıl örne- kareye ne örnek verebiliriz? Üç boyutlu bir şekilde. Örneğin zeka küpü. Şimdi çocuklar karelerin birleşmesiyle oluşan cismimizin adı küp.
Şimdi çocuklar biz bu şeklimize, tüm kenarları eşit olan şeklimize kare dedik. Dört kenarı ve dört köşesi var. Şimdi çocuklar ben iki tane kare çizeceğim. Daha güzel çizeyim çocuklar. Şimdi çocuklar bu eşit olan karelerin birleşmesiyle oluşan şeklin adı çocuklar küp. Çocuklar küp, dediğim gibi bu kareler böyle birleşip küp oluşturur. Tüm kenarları küpün de birbirine eşittir. Bakın çocuklar, bir küp. Yine kağıttan hazırladım bir küp örneği. Çocuklar bakın, buradaki yüzü, arkadaki yüzü, üstteki yüzü, öndeki yüzü hepsi birbirine eşit. Bu karelerin birleşmesiyle oluşan üç boyutlu şeklimizin adı küp çocuklar. Kare bu, küp bu şekli. Bu prizma. Şimdi başka bir şeklimizle devam edelim çocuklar. Çocuklar, bu geometrik şeklimizin adı üçgen. Şimdi ben size soruyorum çocuklar. Bu şeklimizin kaç tane kenarı var? Söyleyebilir misiniz? Evet, üç tane doğru. Bakın, bir, iki ve burası da üç. Doğru. Kaç tane kenar varmış çocuklar? üç. bir, iki, üç. üç kenarı. Peki çocuklar, üçgen şeklimizin kaç tane köşesi var? Bakıyoruz, kenarların birleşim, birleştiğinde birleşiminin olduğu yerde ne vardı? Köşe. Bakın iki kenar birleşti neyi oluşturur? Köşeyi. İki kenar birleşti ne oldu? Köşe. İki kenarın birleşiminde oluşan yere köşe deriz. Çocuklar bu şeklimize kaç tane köşe var? Bakın bir köşe, ikinci köşe, Ve üçüncü köşe. Bakın çocuklar. bir, iki, üç ve üçgende kaç tane köşe var? üç köşe var. Değil mi? Üçgen şeklimizin adı üzerinde üçgen kaç tane? Üçgen. üç tane kenar, üç tane köşesi var. Şimdi çocuklar bu prizma olarak gündelik hayatta bunu üçgen şeklimizi hangi cisimlerde nerede karşımıza çıkar öğreneceğiz. Çocuklar bunun böyle tek boyutlu. Neydi bu? Üçgen. Üçgen. Şimdi bakalım üçgen birleşmesiyle oluşan üçgen prizma nasıldır? Çocuklar bir tane üçgen çizdim. Ve yine buraya bir tane daha üçgen çizdim. Bakalım bu üçgenler birleştiğinde. Bakın çocuklar. Şu iki tane üçgeni birleştirdim. Oluşan şeklimizin adı üçgen prizma. Üçgen prizma. Üçgen prizma çocuklar. Bakın yine iki tane üçgenin birleşmesiyle, uçlarının birleşmesiyle oluşan şeklimiz adı. Çocuklar üçgen prizma şeklimiz bakın. Dediğim gibi iki tane üçgen prizma, bir ön yüzey, iki arka yüzey üçgen prizmaları oluşturduğu şekil bir tane üçgen prizma. Ya da bir evimizin çatısı çocuklar. Bakın neyi oluşturur? Yine üçgen prizmayı oluşturur. Örneğin bu üçgen prizmaya ne örneği ver dediğim gibi bakın çocuklar bir evin çatısını çizelim. Bakın çatımızda ne var? Hangi şekil oluştu yine? Tabii ki bunun bir diğer tarafta yine çocuklar bu şekilde. Bakın aynı üçgen prizmamız oluşmadı mı? İşte gündelik hayatta üçgen prizmamızı böyle evlerin çatısında ve benzer bir sürü yerde bu şekilde cisimlerle karşılaşmak mümkün çocuklar. Şimdi başka bir örneğimizle devam edelim. Daha büyük çizeyim. Çocuklar bu şeklimizin adı dikdörtgen.
Dikdörtgen çocuklar karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yani neresi çocuklar? Şu karşıdaki kenarla bu kenar birbirine eşit. Çocuklar bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Ne dedik? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Kenar, kenar, burası da kenar, burası da kenar. Dikdörtgende ne dedik önce? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Karşılıklı kenarlar eşit. Peki çocuklar, dikdörtgende kaç tane köşe var? Bir, yine iki tane kenarın birleşmesiyle oluşan yer köşemiz. İkinci köşemiz, iki kenar birleşti, köşe oluşturdu. İki kenar birleşti, yine köşeyi oluşturdu. İki kenar birleşti, yine köşeyi mi oluşturdu? Sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Dört tane ne var çocuklar? Dört köşe var. Burası nedir? Köşe. Yine burası da köşe. Ve çocuklar burası da köşe. Burası da bir köşe. İşte çocuklar, kenarların birleşmesiyle oluşan yer köşe. Kaç tane köşemiz var? dört. Kaç tane kenarımız var? Yine bir, iki, üç, dört. Yine çocuklar dört kenar var. Dikdörtgen şeklimiz karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Üstteki ve alttaki kenar birbirine eşit. Soldaki ve sağdaki kenar birbirine eşit çocuklar. Adından da anlaşılacağı gibi dik dörtgen. Dört tane. Zaten dört tane köşesi olur ve dört tane kenarı olur. Dört bak çok dik dörtgen. Üçgende de dedik ya üçgen. Üç tane kenar ve üç tane köşe vardı. Bu da dört. Dikdörtgen dört tane kenar ve dört köşeden oluşur. Şimdi bu prizmatik olay, yani gündelik hayatımızda karşılaşacağımız e, cisimlerin hangilerinde mevcut, nasıl görünür onu öğrenelim. Çocuklar, şuraya dikdörtgenimizi çizdim. Dikdörtgen.
Peki bu dikdörtgenler birleşerek ne oluşturur? Ona bakalım çocuklar. Bakın bir tane dikdörtgen çizdim çocuklar. Bir tanesini de alta çizdim. Dikdörtgende nasıldır çocuklar? Karşılıklı kenarlar. Bakın şu yukarıdaki kenarlar kısa, yandaki kenarlar uzun. Çocuklar bu kenarları yukarıdaki ve alttakini birleştiriyorum. Bakın bu oluşan şeklimiz adı dikdörtgenler prizması. Dik dörtgenler prizması. Çocuklar dikdörtgenler prizması. Bakın burada da iki tane dikdörtgen birleşmiş dikdörtgenler prizmasını oluşturur. Dikdörtgenler prizmasına örnek vereyim çocuklar. Çocuklar bakın gördüğünüz gibi bir dikdörtgen tabanı, üstü dikdörtgen ve bu dikdörtgenin birleşmesiyle oluşan şeklimizin adı dikdörtgenler prizması. Ya da bir diğer Çanakkale'de hediye aldığım bu anıt, Çanakkale şehitleri anıtı çocuklar. Ee, bakın yine bu da alttaki dikdörtgen ve üstteki yine dikdörtgen birleşmesiyle oluşan e, dikdörtgen prizması. Ya da çocuklar bu bakın bu ahşap tahta parçası dikdörtgen ve yukarıdaki dikdörtgen birleşmesiyle oluşan yine dikdörtgen çocuklar. Yine bir tahta parçası çocuklar. Alttaki dikdörtgen, üstteki dikdörtgen yine birleşmesi oluşan dikdörtgen. Bakın çocuklar mesela bir dikdörtgenle bir üçgen birleşip bir ev oluşturabilir. Bakın görüyor musunuz? Ev örneğinde olduğu gibi. Burada gündelik hayatımızda, örneğin kapılarımızda, pencerelerimizde dikdörtgen örneklerini fazlasıyla görebiliriz. Başka bir şeklimizle devam edelim çocuklar. Ee, çocuklar e, şimdi e, bir de silindir var çocuklar. Silindir de çocuklar alttan ve üstten iki tane çemberin birleşimiyle oluşur. Yukarıdan bir tane çember çizdim çocuklar. Alttan bir tane çember çizdim. Ve bu oluşan şeklin adı çocuklar silindir.
Çocuklar silindir örneğinde olduğu gibi e, yukarıda ve aşağıdaki çember birleşir, bir silindir oluşturur. Silindir örneklerini bakın çocuklar şu şekilde alttan bir tane yuvarlak çember, üstten bir tane çember birleşti, silindir oldu. Ya da oda spreyimiz yine silindiri oluştur, örneğini oluşturur çocuklar. Ya da herhangi böyle bir gördüğünüz kutu yine aşağıda çember ve çember silindiri oluşturur çocuklar. Yani dediğim gibi çocuklar gündelik hayatta silindire, yani e, bu prizmalara, silindir prizma o, bir sürü örnek verebiliriz. Çocuklar bir resimle ben bunu sonlandırayım çocuklar. Yine bir tane çocuklar çocuk çizeyim. Bakın çocuklar. Bu nedir? Bu bir çember çocuklar. Ee, çemberden bir tane üçgen yaptım. Bu nedir? Çocuğumuzun şapkası bak. İki tane daha çember çizdim, ne olur? Gözleri olur. Şuraya bir tane daha üçgen çizsem onun ağzını oluştururum. Bir tane dikdörtgen yapıyorum çocuklar. Bakın alttan ve üstten. Çocuklar gövdesini ne, neyden yapabilirim? Mesela kareden oluşabilir. Bakın kare. Çocuklar bacaklarını bakın iki ta, bir tane dikdörtgen çizdim. Bir tane daha dikdörtgen çizdim. Bacakları. Ee, buraya da yine bir tane daha dikdörtgen çizsem bir ayağı ve diğer ayağı çocuklar dikdörtgen. Ee, buraya da bir dikdörtgen çiziyorum çocuklar. Yine bir dikdörtgen çiziyorum. Ne olur? Elleri. Üçgen şeklinde yapayım parmaklarını. Olur mu? Olur. Peki kulaklarını yapabilir miyiz? Kulaklarını neyden yapalım çocuklar? O da mı üçgenden olur? Bak. Eşek kulaklı prens çocuklar. Böyle gündelik hayatımızda bu e, geometrik cisimlerden bir sürü resim ya da doğamızda bir sürü yerde bu geometrik cisimleri görebiliriz çocuklar. Geometrik cisimler konumuz bu kadar çocuklar. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.